Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili yay burçlarını neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Yay burçları için. Evet, kristal küre diyor sevgili yay burçları. Şimdi burada hani geleceğe dair kehanetlerle ilgili bir enerjiden bahsediyor bize sevgili yay burçları. Hemen bir bakalım. Asa şövalyesi, kılıç beşlisi, Büyük arkana sihirbaz. Şimdi burada sevgili yaylar, ben şeyi düşünüyorum ya. Burada şey bir enerji var. Sen bir şeyle ilgili biraz şeysin sanki, şey şey diye diye. Ben bilirim enerjisindesin sanki. Kesin o beni aldatıyor. Kesin beni sevmiyor. Kesin arkamdan iş çeviriyor. Anlatabildim mi? Burada birazcık kehanette bulunuyoruz ama bu biraz bana olumsuz bir kehanet gibi geldi. Doğru bildiğimizi zannediyoruz ki bak doğruluk payı da olabilir. Onu söyleyeyim. Gerçekten var olan bir şeyin içine doğması da olabilir. Ama önemli olan bu içine doğan şey her neyse sende bir şeye sebep oluyor. Bir egoya sebep oluyor. Biraz kavgacı ya da hırçın enerjilere sebep oluyor. Anlatabildim mi? Bak bu ön yargılar da olabilir. Belki de bir illüzyonun peşinden koşup kendini bir ön yargıya da kaptırıyor olabilirsin. Ya da evet gerçekten de görmen gereken ve kavgasını etmen bir şeyi belki de evet enerjiler senin böyle bir gözüne gözüne sokabilirler gibi gözüküyor. Böyle bir durum. O zaman ne yapacağız? Kılıç beşlisine bir kart alacağız. Yay burçları için. Evet, büyük arkana kader çarkı. Tamam. Burada şey var arkadaşlar. Gerçekten evren seni görmen gereken, hatta dedim işte mücadelesini yapman gereken, gerekirse kavgasını etmen gereken bir şeyle ilgili seni sanki böyle uyarıyor. Anlatabildim mi? Bak gözünü aç yay burcu, bu kişiye bu kadar güvenme. Bak gözünü aç yay burcu, burada işte sana şunu yapacaklar, tuzağa düşürecekler. Anlatabildim mi? Böyle bir hissiyat sana evrenin aracılığıyla geliyor gibi gözüküyor. Kristal küre kartı ile birlikte. İçsel bir bilgelik diyebilirsin buna. Ve bunu öğrenmenle birlikte Takınacağın tutum senin o şeyden bir kere bu seni gaza getirecek, onu da söyleyebilirim. Gözünü açacak. Bir dakika, hayırdır, ne oluyoruz? Siz benim arkamdan bunu mu konuşuyordunuz? Bunu mu planlıyordunuz diye açıkçası birileriyle bir yüzleşmen olabilir gibi gözüküyor sevgili yay burçları ya da buna bir müdahalede bulunacaksın sanki. Şu sihirbaza bir kart alacağım. Tılsım üçlüsü. Evet. Burada mesela şöyle düşün. Mesela ortaklaşa işbirlikleri yaptığın, anlaşmalar yaptığın ya da iş yerindeki arkadaşların gibi düşün. Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor? Kim illüzyon yaratıyor, kim gerçeği söylüyor? Kim dürüst, kim değil? Bunlarla ilgili bir uyanış yaşayacaksın sevgili yay burçları ve bu uyanışla birlikte bir harekete geçeceksin ve özellikle ortaklaşa işlerinde ya da ticaret yaptığın işte kişi ya da kişilerle ilgili tavrını bu içgüdüler, rüyalar, sezgiler aracılığıyla yönlendireceksin ve bunlar seni doğru yerine yönlendiriyor. Dediğim gibi seni bir şeyden sanki koruyorlar ve gözünü açıyorlar. Sen de bunu dinliyorsun sevgili yaylar ve nasıl söyleyeyim, o yönde, o şekilde onların aracılığıyla sanki bir inisiyatif alıyorsun. Hemen ikinci sıraya bakalım. Kupa onlusu, tılsıması. Bak, hayatın önümüzdeki günlerde çok güzel bir başlangıç var sevgili yaylar ama bu başlangıç için hani böyle bir kaşı kendini derler ya, tahtaya vur. Yani nazara gelme olasılığın yüksek, insanların seni kıskanma olasılığı çok yüksek. Sanki seni duygusal anlamda tatmin edecek çok güzel bir gelişme oluyor. Çok güzel bir başlangıç oluyor hayatında. Fakat bunu bazı kişi ya da kişiler çekemeyebilir. Gerçekten belki de ellerinde olmadan o negatif enerjilerini sana gönderebilirler. Her halükarda mesela sen mutlu oluyorsun ya bu başlangıçla birlikte. Herkes aslında aynı mutlulukta değil. Böyle bir şey var ama evren seni koruyacak bir şekilde diyor. Ama hani sana o seni koruyacak ama yine de hani bunun haberini veriyor. Bak diyor, çevrendeki bir takım kişiler senin mutluluğunu ya kıskanıyor ya bir başarını çekemiyor ya aa tebrik ederim diyorlar ama aslında üzgünler. En azından diyorlar ki bende niye yok? Böyle bir enerji arkadaşlar etrafında olacak gibi önümüzdeki günlerde. Büyük Arkana Dünya sanki böyle bir hayatında senin yeni bir sayfa açılıyor. Diyorum ya, mesela atıyorum iş ararken iş bulabiliyorsun. Tamam mı? Yeni bir başlangıç, yeni bir dünya, yeni bir şey, gelişme, ilerleme, yeni bir sayfa, yeni bir döngü. Fakat tekrar diyorum, bunu çekemeyen insanlar var. Yani anlatabildim mi? Evren diyor ki sana biz seni koruyacağız diyor. Tamam, orada hiçbir sorun yok. Ama sen yine de tabii ki tedbiri elden bırakma. Kime güveneceğine dikkat et diyor sevgili yay burçları. Hemen bir kart alacağım dünyaya.
Bakar mısın? Büyük Arkana savaş arabası. Sen hayatında ilerliyorsun. Bir üst aşamaya gidiyorsun. Ne bileyim, çırakken sözleşme imzalıyorsun. Belki bir yere taşınıyorsun. Herkes diyor ki gördün mü? İngiltere'ye taşınmış, Almanya'ya taşınmış. Biz kaldık burada. Yani ne yapacak ki sanki orada? Halbuki ya anlatabildim mi? Böyle bir enerji arkadaşlar. Sen hayatında ilerliyorsun ki bu gerçek anlamda işin içinde bir seyahati, bir taşınmayı bile anlatabilir. Bir yeni başlangıcın, bir zaferin, güzel bir başlangıcın var gibi. Fakat bunu da çekemeyenler de var. Onu da söyleyeyim yani. Ama evren dediğim gibi biz seni koruyacağız diyor. Üçüncü sıraya bakalım. Büyük Arkana münzevi ermiş. Büyük Arkana ay. Sanki burada şey var arkadaşlar. Tılsım altısı. <laughs> Evet, tamam. Şimdi burada şey gibi düşünün. Tabii ki aşktan örnek vereceğim ama bu duygusal ilişki ya da bağ hissettiğin herhangi biriyle ilgili de olabilir. Ama partner, partner adayı ile ilgili olma olasılığı da yüksek açıkçası. Sanki bu kişi de sana gelmek istiyor ama bir münzevi modunda kendini karanlıkta kalmış, iyi adımlar atması gerektiğine inanan bir geri çekilişte, sürekli seni ve ilişkiyi düşünen bir enerjide. Senin de aslında tereddütlerin var ve gelgitlerin ve korkuların var. Böyle bir süreç arkadaşlar. Duygular da karşılıklı ama sanki çekinceler de karşılıklı gibi. İlk kim adım atacak, ilk kim özür dileyecek, ilk kim duygularını belli edecek. Böyle bir süreçle ilgili sanki sevgili yaylar. Hemen bir kart alacağım tılsım altılısına. Asa sekizlisi. Burada bu birbirinize olan bu açılım önümüzdeki günlerde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bir hareket olacak burada arkadaşlar. Bir aşk teklifi ya da işte bir duygusal anlamda bir özür, bir teklif bir gelecek sanki sana doğru. Bu kişi her kimse ermiş modundan sanki çıkacak ve sana bir teklifle gelecek gibi arkadaşlar. Bunu çok fazlasıyla düşünüyor. Çok fazlasıyla kafasında tartıyor. Ama bu gelecek gibi. Ay'a bir kart alalım. Bak bu çok sevdiğin, senin için önemli olan bir şeyle ilgili de olabilir. Ama ben burada daha çok gönül ilişkileriyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Romantik ya da herhangi bir şekilde duygusal. Yani seni çok sevindirecek bir, atıyorum işle ilgili bir teklif değil bu. Burada bir duygusallık var işin içinde.
Tılsım dokuzlusu. 9 sayısı önemli. Ya senin de tereddütlerin var. Böyle daha mı iyiyim acaba? Yalnız daha mı iyiyim? Böyle bir şey. Bir kart daha. Asa Kraliçesi. Evet, beğeniyor olabilirsin, tutkun var, arzun var ama atıyorum belki de hayatta başka hedeflerin de var. Mesela bu bir aşk teklifi ise. Ya da ne bileyim bu kişi zamanında senin gururunu incitmiştir. Şimdi böyle bir güçlenmişsindir ve bu gücü tekrar ona güvenip bozayım mı diyorsundur. Anlatabildim mi? Burada bir hareket olacak gibi, biri sana gelecek gibi ama yani sen kabul edecek olsan bile yine kendi kuralların çerçevesinde. Kendi gururunu ya da egonu bir kenara bırakmadan. Kendi belki şartların. Anlatabildim mi? Yani sen de özgürlükten, bağımsızlıktan kolay çıkma bir enerjisi yok gibi sevgili yay burçları. Tamam, hemen iki kişi olalım. Ya da hemen tamam gel seni affettim, her şeyi unuttum. Buna çok sıcak bakmayacaksın ama biri geliyor gibi sanki sana. Öyle söyleyebilirim sevgili yaylar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Kupa şövalyesi. Kupa dokuzlusu. Büyük arkana ölüm. Tılsım kraliçesi. Özellikle bu tabii ki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte senin bir hayalin gerçekleşecek sanki. Seni çok tatmin edici bir teklif ya geliyor ya bir gelişme oluyor. Önemli olan senin bir hayalin gerçekleşiyor. Yıldız kartı ve kupa dokuzlusu arkadaşlar. Bir şey bitiyor, yeni bir şey başlıyor sanki. Ya da bir şey onun o pozisyonu, durumu, içeriği değişiyor. Senin istediğin yönde değişiyor. Anlatabildim mi? Mesela işte az önce verdiğim gibi çırak olarak girmişsindir bir yere. Gel seninle iş sözleşmesi imzalayalım gibi bir dileğin, bir hayalin gerçekleşiyor sanki. Burada önemli olan şey arkadaşlar sanki böyle popüler oluyorsun. Yıldızın parlıyor. Anlatabildim mi? Beğeniliyorsun, isteniyorsun, gözde oluyorsun vesaire vesaire. Ve bunların etkisiyle seni çok tatmin edecek böyle bir güzel teklifler geliyor. Sanki güzel fırsatlar karşına çıkıyor. Her halükarda seni çok mutlu edici değişimler geliyor gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Kupa şövalyesine bir kart alacağım. Şuradan şöyle bir kupa şövalyesine Asa dokuzlusu kartı. Bu bak 9 ve 9. 9 sayısı önemli olmakla birlikte sevgili yaylar, bu bir mücadeleden sonra geliyor olabilir. Bir sürü rakibini yenebilirsin. Ne bileyim ya da çevrendeki kişi ya da kişiler sen bir şey söylersin aman yay burcunun dediğim olacak dersin. Sanki bütün bu duvarlar, mücadeleler ya da seni beğenmeme enerjileri böyle bir yıkılıyor ve sen popüler oluyorsun sanki. Senin yoluna geliyor, senin dilediğin gibi oluyor, senin istediğin gibi ikna oluyorlar. Anlatabildim mi arkadaşlar?
Ya da sana ne bileyim hiç böyle bir romantik gözle bakmayan biri, aa yay burcu da güzelmiş, yay burcu da yakışıklıymış mesela diyor. Anlatabildim mi? Ve dolayısıyla bir şeyler burada değişiyor. Ve dediğim gibi bu değişen şey bir, senin popüler olman her anlamda, iki, bir hayaline ulaşmanla ilgili bunun aracılığıyla. Böyle bir güzel gelişme olacak gibi gözüküyor sevgili yay burçları önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Son sıraya bakacak olursak dağ kartımız var. Şöyle bir bakalım. Dağ tabii ki bize engelleri anlatır, gittiğimiz yoldaki pürüzleri anlatır, biraz daha dayanıklılık isteyen enerjileri anlatır. Büyük Arkana Mahkeme, bu tabii ki kimileriniz için gerçek anlamda hukuki ya da bürokratik süreçler olabilir. Sonuçlanmayan bir dava, senin aleyhine gelişen olaylar, senin aleyhine gelişen karar durumları, anlatabildim. Böyle bir süreçle ilgili olabilir ama ya da genel itibariyle de arkadaşlar bir şekilde sen sanki bir şeyin senin lehine sonuçlanacağı şekilde karar verilmesini bekliyorsun. Anlatabildim mi? Mesela yine bir iş başvurusu var. 3 kişi alınacak, 1000 kişi başvurmuş. Şimdi sen senin alınmanı bekliyorsun. O yönde karar verilmesini bekliyorsun gibi sanki bir enerji arkadaşlar bu. Ve bu durum açıkçası biraz seni endişelendiriyor olabilir. Ki ben bunun alttaki sırayla bağlantılı olduğuna çok inanıyorum sevgili yay burçları. 9, 9, 9'umuz var. Bakın ve burada yine bak karar verici merciler var ve dağ enerjisi var ve burada da bak asa dokuzlusu var. Ben bu iki konunun birbirleriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sen biri ya da birilerinin gözünde tırnak içerisinde favori, tırnak içerisinde popüler olmayı sanki bekliyorsun ve onların karar verme sürecini sanki bekliyorsun ve evet birazcık böyle bir tedirgin bir bekleyiş içerisinde gibi gözüküyorsun sevgili yaylar. Hemen bir kart alacağım arkadaşlar Tılsım yedilisine. Ben bunun senin istediğin gibi senin lehine sonuçlanacağını düşünüyorum. Bak büyük arkana güç. Eğer bu bir güç savaşıysa, eğer bu bir dayanıklılık gerektiren bir şeyse ki öyle sevgili yaylar, ama bu konunun senin pozitifine döneceğini, senin hayrına işleyeceğini, çıkan kararların seni mutlu edici bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. 9 sayısı önemli olmakla birlikte sevgili yaylar. Kılıç dokuzlusuna da bir kart alacağım.
Bakar mısın? Gördün mü? Uyuyamayan, kaygılı, anksiyete içerisindeki enerjiden bak şu kupa kraliçesinin haline bak. Adeta dans ediyor. Ruhu iyileşmiş, amacına ulaşmış, güzel bir enerjiye doğru zor da olsa ilerleyeceksin. Kararlar senin lehine, senin favorine olacak sevgili yay burçları önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.